Ekmek neredeyse her öğün sofrada. Evde vakit geçirmek zorunda kalan birçok vatandaş kendi ekmeğini kendisi yapıyor. Peki evde ekmek yapmanın püf noktaları neler? İşte tam buğdaylı ve sirkeli iki ayrı ekmek tarifi.
Dışı çıtır, içi yumuşacık ekmek sofraların vazgeçilmezi. Evde yapıldığında da hem daha sağlıklı hem daha lezzetli.
En çok tükettiğimiz besin de ekmek.
Ben de diyorum ki ekmeği evde yapalım.
Kendimizi izole ettiğimiz şu günlerde tüketilen her besinin hijyenik koşullarda üretilmiş olması çok önemli. Fırına gidip ekmek almak yerine evde kendi ekmeğinizi yapmak için güzel bir fırsat. Peki dışı çıtır, içi yumuşacık, tam kıvamında ekmek nasıl yapılır? Yanıtını ustamız verecek. Ekmek yapımında ne gibi malzemelere ihtiyacımız olacak?
Bugün tam buğday unumuz var. Normal buğday unu var. Mısır unumuz var. Karıştıracağız zaten. İşte çörek otu var. Mayamız var.
Kuru maya, şeker ve tuz birleşiyor. İçine tam buğday unu, mısır unu, beyaz un ve su ekleniyor. Yumuşak kıvama gelene kadar yoğruluyor.
Kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz.
Aynen aynen. Burada şu anda 3 kişilik ekmek var. Bu mayalanacak. Güzel bir şekilde. Ne şekil yapacaksınız öyle dinlenir. Güzel fırına atarsanız inanın enfes bir ekmek oluyor.
Sirkeli beyaz ekmek için malzemeler farklı. Tuz, şeker, kuru maya, sirke ve yağ karıştırılıyor. Beyaz un eklendikten sonra yoğurma işlemi başlıyor.
Kahverengi olana kadar böyle karıştırıyoruz.
Aynen. Karıştırıyoruz. Ondan sonra bir bardak sıcak su. Yani ılık dediğimiz su. Sonra hamur daha iyi mayalanır.
Neden ılık su kullanıyoruz?
2 bardak da soğuk su ilave ediyoruz.
Un ne kadar koyacağız?
Un 4 bardak. Kulak memesi kıvamında olursa lezzetli olur.
Ve sıra geldi fermantasyon aşamasına. Hazırladığımız hamurları mayalanmaya bırakacağız. Şimdi üzerini örtüp 20 dakika bekleteceğiz. Ama unutmayalım ki püf noktalarından biri de ne kadar beklerse ekmek o kadar lezzetlenir.
Sıra geldi hamurun şekillenmesine. Tepsiye dizilen ekmeklerin pişmeden önce 10 dakika dinlenmesi gerekiyor.
Sen de bıçağını at bakalım.
Şunu da çarpılayalım.
Aynen, süpersin.
Şöyle. Şunu da. Oluyor değil mi ustam?
Ya dedim ya, artık mutfakta benimlesin.
Buğdaylı ve sirkeli beyaz ekmek süslendikten sonra pişmeye hazır.
Ay çekirdeği içi ekliyoruz isteğe göre.
Ha, İsteğe göre.
Evde ne varsa değerlendirebilirsiniz.
Kesinlikle kabak çekirdeği bile koyabilirler. Enfes oluyor. Bunlar fırına girmeye hazır efendim.
Sıcacık mis gibi ekmekler fırından çıktı. Afiyet olsun. O zaman ne diyoruz? Evde kal, dışarı çıkma.
Kendi ekmeğini kendin evde yap diyoruz.